Merhaba sevgili arkadaşlar, ben yorumcu Firuze. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, kanalıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı, emeğime gösterdiğiniz saygıdan dolayı sizlere yürekten teşekkür ediyorum. Dün canlı yayında sizlere kurşun döktüm. İnşallah şifa olur. Dinlemeyen arkadaşlarım tekrardan videoyu dinleyebilir, niyetini tutabilir. Evet, genel enerji inşallah şifa olsun. Çünkü hepinizin adına niyet ettim ve o şekilde niyetimi tuttum ve kurşununuzu döktüm. Bugün de sizler adına niyet ederekten genel bir su bakımı yapacağım ve kahve falıyla destekleyeceğim. Kulağınıza hoş gelenleri alın, size uymayan negatif olanları lütfen evrene gönderin. Evet sevgili arkadaşlar, suya ne yansıyorsa, hislerime ne yansıyorsa sizlere olumlu olumsuz aktaracağım. Instagram adresim Firuze alt tire yorumcunuzdan bana yazarsanız müsait olduğum günlerde geri dönüş sağlıyorum. Kişiye ücretli olarak bakımlarım elbette ki var. Evet, <clears throat> niyetler tutulsun ve kolektifin hayrına olsun, eril ve dişillerin inşallah. Ee, sevgili arkadaş, aile içerisinde bir hastanız var. Duygusal bu hasta biraz da çok hassas bir insan olduğu için her şeyi içine ata ata hastalanmış. Bu anne gibi olabilir, bu siz de olabilirsiniz. Korkulacak bir şey yok ama her şeyi içine attığı için, tüm sıkıntıları içinde yaşadığı için, kafasına taktığı için gerçekten kendini hasta ve yorgun, bıkkın, bezgin olarak hissediyor. Evet, e, çok takıyor kafasına ama size üzüldüğünden de olabilir. Bu anneniz olabilir dedim ya, dinliyorsanız siz annenize de üzülüyor olabilirsiniz. Siz kafanıza takıyor da olabilirsiniz. Geçmişte yapılan haksızlıklara üzülüyor ve gözyaşları var ve çok da duaları var. Çok ince düşünen bir bayan ama haneye göz aydınlığı geliyor. Muradıyla ilgili sıkıntılarının bir kısmını geride bırakıyor ama beklediği yolcusu var. Özlem duyduğu yolcusu da var. Üç vakitli bir zaman içerisinde bu yolcusu da geliyor. Muradıyla ilgili de sevinç gözyaşı yaşayacağını söyleyebilirim. Evet sevgili arkadaşım, sıkıntılarınızın bir kısmını geride bırakacaksınız. Beklediğiniz yolcunuz da gelecek. Allah da kavuştursun inşallah. Ama bir haber bekleniliyor. Bu haber gelmiyor, gelmiyor. Neden gelmiyor? Çünkü bu haber geldikten sonra bazı hayatınızla ilgili değişimler yapmanız lazım. Bu habere bağlı. Bu haber dinleyicim, niyetin her neyse, bu atama olabilir, kariyerinle ilgili olabilir, eğitimle ilgili olabilir. Çünkü bekliyorsun ve gelmediği için de seni şu an umutsuz ve mutsuz, çaresiz olarak görüyorum. Ama bu haberlerin bir kısmı gelecek, yollar açılıyor. Çünkü sevinç gözyaşın var, muradın var olarak görüyorum.
E, iki, ikili bir vakit çıkıyor. İkili vakit ne demektir diye soruyorlar. İki hafta olabilir, iki ay olabilir, iki gün olabilir ama bu yakın bir zaman da olabilir. İki rakamı senin şansın olsun inşallah. Çünkü yolların var, yolların açılmaya başlamış. Haneden bir kişi uzağa gidiyor. Uzağa gidiyor. Kariyeriyle ilgili dedim ya, ya da e, atama ile ilgili. Bununla ilgili olumlu bir sevinçli haberi var. Kafanda o kadar çok soru işareti, kafan o kadar çok dolu ki düşünmekten yorgun düşmüşsün. Bir haber bekliyorsun ama bu haber işle ilgili. Sonuçta şu an ciddi bir sıkıntının içerisindeyim diyorsun. Böyle hararetli hararetli konuşmalar yaptığını görüyorum. Sıkıntının içerisindeyim diyorsun. Ödemeler gelmiş, harcamalar üst üste ve üzerindeki sorumluluklar seni birazcık bunaltmış. Böyle kaygı ve endişe bir şekilde bekliyorsun. Ama bu işle ilgili, işle ilgili beklediğiniz haberiniz gelecek. Ve kısa iki tane yol yapacaksın ama biri biraz uzakta olabilir bu iş. Yani üç iş teklifinin arasında birazcık kararsız kalabileceğini gördüm. İnşallah Allah da seni selameti çıkarsın. Hangisine karar verirsen göz aydınlığı da yaşıyorsun. Bu üç ayrı yerden ikisi kısa, biri uzak gibi ama çok uzak değil. Evet, birazcık yorgun olduğunu gördüm. Düşünmekten kaynaklı ama çok zihnine yükleniyorsun. Ama e, bununla ilgili zamanı yakın bir haber olarak gözüküyor. Zamanı yakın geldi gelir, yani eli kulağında. Son görüşmelerin olumsuz geçmiş ama bu yeni haber senin bir nebze de olsun enerjini çoğaltacak. Evet. Sevgili arkadaşım, işler yolunda gitmiyor. Paralar, planlar, bazı hayallerinle ilgili aksamalar olduğunu görüyorum. Ee, çözüm yolları ararken birazcık tıkanmış bir enerjide olduğunu görüyorum. Elinden biraz bir şeyler satmışsın, yeni bir şey yapmak istiyorsun, tekrardan toparlanmak istiyorsun. Bununla ilgili çözüm yolların çıkacak. Sen daha çok cesaretlisin, çok daha başarılıymışsın. Birazcık maddi konuda ciddi bir şekilde zorlanman olmuş ama ticari hayatında, yani kendi iş yerinde büyük ihtimal bu ki e, ciddi bir zorlanmaların olmuş. Belki de şu an iş yerini de kapatmış olabilirsin. Yeni bir iş kurmak üzere de yollar arayabiliyorsundur ama bir türlü bulamıyorsundur. Ciddi bir sinir, kaygı, öfke gördüm sende. Biraz da eşler arası huzursuzluk, hanede bir genç arkadaşımızın bir hayali yerine gelecek ama bu kalben istediği bir şey ve bir de adağı var ama sizin de olabilir, bu genç arkadaşımızın da olabilir. Ee, çok okumalar yapıyor, adağı da var. Para gelmesi lazım ki bu adağıyla, bu hayaliyle ilgili bir çözüm yaşasın ama çözüm olacak olarak gözüküyor. Çünkü bu haber size iki ayrı yerden gelecek parayla ilgili. Belki kredi başvurusu yaptınız ya da bir şey satacaksınız. Onun satımı da anlaşması da olabilir. Ama bu arkadaşımızın hayali gerçekleşecek inşallah. Evet, parça parça paralar gözüküyor hane içerisinde gelecek olarak. Devlet dairesiyle ilgili.
Gelecek bir haber ama yalnız bu. Ve bu haber göz aydınlığı ama üzerinde de nazarı da var. Allah da kem gözden korusun inşallah. Dün de kurşun döktük. Şifalandırsın inşallah. Başvurularınızın sonuçlarını alacaksınız. Bakın bir yere başvurmuşsunuz. Sonuç bekleniliyor ama bu sonuç gelecek olarak da gözüküyor. Ee, bu sağlık olarak gördüm ama sağlıkla bir yere mi müracaat ettiniz acaba? Burada bir blokaj yaşadım. Ee, bir yer bekliyorsunuz oraya gitmek için ama buradan bir haber gelecek size. Evet, tartışmalar görüyorum. Ciddi tartışmalar var. Mahkeme yolu ama bu mahkeme yolundaki hak senin olacak. Çünkü sen hakkın olanı alıyorsun. Ama çok karamsarsın, kederlisin, vesveselisin ve ciddi seni kaygılı görüyorum. Ama bu mahkeme için kaygılısın. Kalben <clears throat> istediğin üç tane muradın var. Biri yakın bir zamanda, beşli bir zaman gözüküyor, gerçekleşecek. Diğeri de aralıklarla gerçekleşecek ama bu muradına kavuşacaksın. Çünkü büyük bir şans yakalayacaksın. Evini değiştirmeyi düşünebilirsiniz. Bir değişim görüyorum. Biraz zorluklar var ama öfke patlamalarına karşı bu dönem biraz dikkat edin lütfen. Ee, aniden yolculuk yapacaksınız. Aniden yolculuklarınız var. Planda olmayan, hesapta olmayan yollar yapıp yapacaksınız. Gidip geleceksiniz, gidip geleceksiniz. Biraz aksilikler görüyorum. Biraz sıkıntı görüyorum. Biraz cebinizden ödemeler çıkacak olduğunu görüyorum. Ama dediğim gibi lütfen büyük bir sıkıntıyı atlatacaksınız ve atlatmış da olabilirsiniz ama bir kişiye çok kırgınsın. Yanında olmamaları, yanında olmadıkları için, sana destek vermedikleri için kırgın olduğun bir iki kişi daha çıkıyor ama bunda A harfi, E harfi var. Diğerinde M, L harfi var. Bir de İ harfi var. Seni çok üzdüklerini görüyorum. Yanında olmadıkları için, sana maddi ve manevi destek olmadıkları için ama sen büyük bir işin peşindesin ve büyük bir düşüncen var, hayalin var. Bunu başarınca bu senin yanında olmayanlar seni tebrik edecek. Yani bir kapın çalınacak. Kırgın oldukların senin kapını çalacak. Bu aile içerisi olabilir, bu akraba arası olabilir, eşler arası olabilir. <clears throat> Ciddi bir kırgınlık, ciddi bir gözyaşı akıtmışsın. Ama bununla ilgili hedefleriniz var. Bakın yavaş yavaş olsanız da, yavaş yavaş ilerleseniz de başaracağınızı görüyorum. Ne kadar umutsuz, ne kadar mutsuzsun. Bir kaybın olmuş. Bundan daha önce birkaç kayıpların daha olmuş. Belki de bu yüzden bilinçaltı blokaj yaşıyorsun ama ferah günleriniz evet yakın, çok yakın. Rahmet günleriniz yakın. Rahmet, bereket gelecek hanenize. Haklı olduğunuz bir dava, bir görüşmeler var. Bakın bir dava çıkıyor. Bu haklı olduğunuz bir dava ama bununla ilgili bir görüşme yapıyorsunuz. İki kişi, iki kişiyle gidiyorsunuz. Bir görüşmeler yapıyorsunuz. Fikir alıyorsunuz. Fikir danışmanlığı yapıyorsunuz.
Ama bir kağıt var, kağıtlara imzalar atılacak. Ee, büyük bir kapı açılacak size. Bu kapının açılması için sadece çok az bir zaman kalmış. Adım atacaksınız bu kapıdan içeri. Artık bu kapı size büyük bir şans, büyük bir fırsat getirecek. Bu fırsatlara, bu şanslara lütfen birazcık daha ayık olalım. Çünkü çok dalgınsınız, çok unutkansınız, kafanız çok karışık. Ama başarı ve ferah günleri size doğru geliyor, hanenize doğru geliyor. Evet, böyle eşler arası ciddi bir gerginlik ama ciddi bir gerginlik hissediyorum. Şu an haneden gitmiş, uzaklaşmış ama sizden çok daha uzak farklı bir şehirde olan arkadaşım kimle enerjim tuttuysa yazarsa sevinirim. E, bu belki de üçüncü bir şahıs yüzünden de gitmiş olabilir ya da ciddi bir şekilde bir bahaneyle de gitmiş olabilir bu üçlü e, durumda. Ama bu kişinin bir dönüşü var çünkü çok ciddi bir şekilde e, senin üzerinde bıraktığı gözyaşı ona e, kambur olmuş sırtında. Artık kamburlaşmış bu kumralımsı bir kişi. E, N harfi de var, E de var bu kişide. Bir de C harfi var. Adında veya soyadında olabilir. Bu kişi haneye tekrardan dönecek. E, çocuklar var üç tane, bakın üç tane küçük küçük ama ciddi bir sıkıntı yaşatılmış. Bu ciddi sıkıntıda e, büyük bir bedel ödeyerek sizin hanenizin kapısını çalacak olarak gözüküyor. Evet, çok uzun bir zaman değil ama bu. Çok uzun bir zaman değil. Bu kişi gelecek inşallah. Hemen niyetinizi tutun. Kahve falınıza da bakalım. Kahve falı bize neler yansıtıyor? Kahve falınıza. O niyet kabul olacak. Niyetiniz kabul olacak gözyaşlarıyla. Evet, bakın yılana, dışarıda sinsi bir yılan var. Sinsi bir yılan, beyaz tenli gibi. R harfinde bir de T var, E, A da var. Bu yılan başını ezeceksiniz ama. Bir de uzun boylu bir kişi çıkmış. Haneye gelecek uzun boylu kumral bir erkek geliyor. H harfinde bir de Z de var, B de var bu erkekte. Ama bu yılanın başını ezeceksiniz. Üç tane de ayrı haber geliyor. Üç ayrı haberiniz de var. Sıkıntılar var. Sıkıntılar var sevgili arkadaşım. Evet, kahve falınıza baktığımda iki tane sevinçli haber geliyor haneye. İki güzel haber. Sizi coşturacak bir haber ve çok sevineceksiniz. E, sıkıntınızı bir araya toplamışsınız ama işle ilgili, parayla ilgili sevineceğiniz haberler yolları açılmış. Son iki ay, belki de iki yıl pek iyi geçmemiş. Belki de iki hafta hiç iyi geçmemiş. Ciddi bir gözyaşı, ciddi büyük bir sıkıntı ve e, elinizden çıkan paralar olmuş ama siz üzüntüler, sıkıntılar yaşarken sizin yanınızda hiç kimse olmamış. Dipteysiniz ama tekrardan ayağa kalkacaksınız. Ö harfinde, Ö harfi ve L de var, H de var ama S de var. Evet, tekrardan bir ayağa kalkış gözüküyor bu adında ve soyadında olanlar için. Aşkla ilgili Bakın aşkla ilgili bir kopuş, yani bir kopukluk, kırgınlık, e, aklında üç tane soru işareti çıktı. Bu aşk ilişkinizle ilgili gel gitleri olan biri ama siz her şeye rağmen bu kişiyi seviyor ve bekliyorsunuz. Ama beklerken de hem kızgın hem kırgınsın. Ama bu kişi zamana bırakmış, kendini güncelleyerek size gelecek ve öyle de olduğunu görüyorum. Şurada bir bakar mısınız? Büyük bir at gibi de gözüküyor. Bu kişi biraz kaşları çatık gibi, alnı dar bir kişi, gövde kısmı hafif geniş bir kişi. Evet, bu kişi kendini güncelleyerek geliyor ve e, seçtiği hayatta yaşadıkları onu çok tatmin etmemiş. Şurada da beş rakamı var. Bakın e, şu an çok mutlu değil bu. Bu kişi haneye gelecek. Bu kişi gönül hanenize de gelecek. Evet, kulp kısmına baktığımda, bakın kulp kısmına doğru baktığımda dost gibi gözüken, bu sizin çevrenizde ya da iş çevrenizde olabilir. Sizi gerçekten çok seven bir erkek çıktı. Bunu dinleyicim bayansa erkek, dinleyicim erkekse sizi çok seven bir bayan çıktı. Bu kişi kumral ama çok koyu kumral değil. F harfinde R de var, K da var. Bunun adında veya soy isminde de olabilir. Bunun farkına vardınız ya da varacaksınız. Ee, bu kişi gerçekten sizi çok seviyor. Kalben gizli bir sevgisi var. Ama zor gününüzde, belki de maddi ya da manevi günlerinizde ya da canınızın sıkıldığında bir telefon ucunda da olabilir bu kişi ama bu kişinin size sevgisi artmış. Şurada bakın bir erkek diz çöküyor, özür diliyor. Y harfinde bir de C, Ç gibi de var. T de var ama T, A gibi de olabilir. Bir erkek özür diliyor. Bir erkek özür diliyor. İnşallah dilesin. Bu kalbini kıran bir kişi e, eğilmiş özür diliyor. Evet sevgili arkadaşım, iki tane aydınlık haberler var. Kısa kısa yollar var. Gidiyorsunuz, geliyorsunuz, görüşmeler var, kalabalıklar var. Ve burada planlar var, programlar yapıyorsunuz ama hep aksilikler yaşanmış. Üçlü bir vakit çıkıyor. Üçlü bir vakit içerisinde güzel bir haber geliyor. Güzel haberin yanında da küçük böyle iki tane küçük balıklar çıkmış. Bu balıklar da biliyorsunuz nasip ve kısmettir. Nasiple kısmetle ilgili. Evet, e, uzaktan böyle uzak yerde çalışan, haneden uzak olanlar bir bereket geliyor hanenize. Bolluk ve bereket geliyor ama şurada iki kişi var. Bu iki kişi hep e, bu sanırım siz eşsiniz ama bu sizin eşinizin tarafından iki kişi nasibinize, kısmetinize sürekli göz diken, laf ve söz söyleyen dedikoducu bir kişiye dikkat edin. Evlenmek isteyen arkadaşlarım düğün arefesi olduğunu görüyorum ki o kadar yakın. Yüzük yüzük. Bakın yüzük çıkıyor.
Yanında da iki kişi var senin. Mutluluğunu paylaşacağın. Kuğu gibi görünüyorsun. Dinleyicim erkek olan, kafandaki soru işaretleri bitireceksin. Karşılıklı kırgınlığı sonlandıracaksın ve bitireceksin, sonlandıracaksın ama ciddi bir şekilde kafan karışık. Sevdiğin kadına kızgınsın, kırgınsın. Ee, birazcık onun takıntılı olduğunu mu düşünüyorsun? Aranızda ciddi bir sorun yaşanmış sevgili dinleyici erkek arkadaşım. Sevdiğin bayana bir teklifle gideceksin ama onunla tekrar bir görüşme yapıyorsun. Belki de işlerinde aksilikler, belki de maddiyatla ilgili sıkıntı, hanenle ilgili de sıkıntılar vardı ama orta yaşlarda bir erkekten destek alacağını görüyorum. İki kişi sana çok dua ediyor. Artık evlenmen, yuvanı kurman adına iki kişi sana çok dua ediyor. Ve bu duaların da kabulünü yaşayacaksınız. Evet, belki de kendi ticari alanda darlanmaların oldu. Belki kendi iş yerin vardı ya da uzun yıllardır bir iş yerinde sahiplendim, burası kendi yerimmiş gibi de çalıştın ama maddi konularda sorun vardı. Belki de e, her şey planlı ve programlı yapan bir kişisin. E, kaygıların varmış gelecekle ilgili. Çünkü sen her zaman disiplin istiyorsun sevgili dinleyici erkek arkadaşım. Şunu da halledeyim, bunu da yapayım, bunu da yapayım, bunu da alayım derken artık yaş kemale ermiş ama bu sevdiğin kadınla arandaki sorunu, sıkıntıyı halledeceksin. Çünkü aydınlıktasın. Senin yanında iki tane küçük balık gözüküyor. E, hayatını çok ertelediğini görüyorum. Sorumlulukların, yüklerin belki de hayatı ertelemene e, bundan kaynaklı da olabilir ama kararlı gördüm seni. Bu e, gönül ilişkinde e, istediğin gibi olacak. Çünkü yolların açılmış, gidiyorsun. Kararlı olman çok güzel. Dilek kapılarınız açılmış. İki tane muradınız var. Evlilik, diğeri de anahtarla olan. İşini halledeceksin. Bazı sıkıntılar var. Hanende aile arası ciddi kavga, tartışma. Birbirinize sırtlarınızı dönmüşsünüz. Evinden giden arkadaşımız olmuş. Belki de bu evladınız da olabilir ama e, tekrardan bir geri dönüş gözüküyorum. Şurada kalabalıklar var. Bakın, hayırlı bir kalabalıklar toplanmış. Hükümet kapısı çıkmış. Bir pürüz var evraklarla ilgili ama biraz zorlanacağınızı, biraz sıkılacağınızı görsem de çözeceksiniz. Artık bu sizde takıntı olmuş. Yani herkesin işi güzel, takır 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 oluyor. Benim neden işlerim olmuyor diyorsunuz. Temiz bir yol yapıyorsunuz. Bakın ayağınızda çıkmış, yolun ağzında da kuş var. Evet, bu yola gidiyorsunuz. Bir telefon haberi geliyor. Altılı bir rakam çıkmış. Altı gün, altı hafta. Belki de daha erken de olabilir. Burada bir göz aydınlığı da var. Burayla ilgili de çözüyorsunuz. Bakın yılana. Yılanı görüyor musunuz? Kafasını kaldırmış ama bu yılan ciddi bir sıkıntı yaşıyor. Bu size sıkıntı veren bir yılan, bir düşmanmış. O da ciddi bir sıkıntı yaşıyor ama şurada bir hamile bir bayan var. Beyaz tenli. Evet, beyaz tenli, böyle eli karnında. Duaların kabul oluyor Allah nasip ederse. E de var, T de var, B de var.
U da var başında. Evet, U da var. Allah inşallah kabul etsin. Belki de çok sevdiğiniz bir kişi için dinliyorsanız ondan da böyle hamilelik haberi alabilirsiniz. Üç kişi var. Üç kişi bir araya geliyor. Bir konuşmalar var. Bu çocuklarla ilgili mi acaba? Bir şeyler konuşuyorsunuz ama bunlar çözümlenecek. Çözümlenmeler var. Şurada bakın, bir kız çocuğu boynunu bükmüş. Kabarık lüle lüle saçları olan bir kız çocuğu. Yanında da küçük bir erkek çocuğu var. Boynunu bükmüş. Bu sizsiniz, bu da eşiniz. Ters düşmüşsünüz ama bir araya geleceksiniz. Çünkü yüzleriniz bakıyor. Şu an uzak gibi dursanız da yedili bir rakam çıkmış. Yedili bir rakam çıkmış yanında. Tekrardan bir araya gelinecek. Şuradan bir hayırlı haber geliyor haneye genç bir kişiden. Bu hayırlı haber nedir? Beklediğiniz ve halledilmesi gereken bir işinizle ilgili bu haberden sonra araçla ilgili yola çıkılacak olarak görüyorum. Biraz yollarda dikkatli ve tedbirli olun. Şurada bir kişi dua ediyor. Bu dua evlatlarının üzerine, Allah da inşallah kabul etsin. Bir dağlık yol, bir deniz kenarlı bir yol da olabilir. Burada bir imza atılacak, bir anlaşma olabilir. Bakın İ harfi çıkmış yanında, V de var. V'nin yanında A da var. Bir imza atılacak inşallah. Bu alım olabilir, satım olabilir, devir daim de olabilir ama ferah gözüküyor, aydınlık olarak gözüküyor. Soy isminizle ilgili ciddi bir miras konusu var gündemde ama netlik yok. Bu netlik olmuyor. Bu netlikle ilgili e, bu üç rakamı çıkıyor. İnşallah şanslı olur. Bir de bir iftira görüyorum. Büyük bir iftira atılmış, gözyaşları var. Ama bu iftirayı atan kişi e, ciddi bir şekilde sana hasetliği ve kıskançlığı var. Ama sen bu iftiradan kurtulacak olduğunu görüyorum. Evet sevgili arkadaşlar, genel bir enerjiye seslendim. Genel bir fal ve genel bir su bakımı yaptım. Kolektifin hayrına olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.